Cümlete selamünaleyküm gençler. Bugün sizlerle AESİR'e kaldığımız yerde devam ediyoruz. Yanımda Bekir var kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Gençler bugün AESİR'de Faction MMORPG'de son videomuz sayılır. Bundan sonra Tavni sunucusunu gelecek AESİR'de inşallah. Uzun zamandır atmadığımız için bir video çekiyoruz. Aslında bir konumuz yoktu. Zar zor bir konu buldum. Başta da gördüğünüz gibi hızlı rütbe nasıl atlanır? Aslında hızlı rütbe atlamanız zor. Ben o şekilde açıklayayım. Çünkü ne kadar kasılırsanız kasılın şu engele takılıyorsunuz arkadaşlar. Aktiflik engeli. Bunu da AFK bırakaraktan çözebileceğiniz tek bir şey bu. Benimki bir gün 17 saat, bunun toplam toru topu 2,5-3 saate anca oynamışımdır arkadaşlar. Gerisi full AFK. Spam'da AFK kalıyorum. Ormanda AFK kalmayın gençler. Bir süre sonra AFK yattığı için sizi sayılmayabiliyor. Spam'da AFK kalın, sıkıntı olmaz. Spam'da AFK kaldığınız sürece bir sıkıntı olmaz. Dediğim gibi Tavni sunucusu açacağı için de fazla aktiflik sağlamadım. 13 tane vote, 5. günlük şeyimizi de alalım. Günlük ödülleri de alayım. Altın tane de günlüğümüz var gençler. O şekilde klandan bile atılmış üzerinde Mert'in dediğine göre uzun süre girilmediğinde klandan atılıyormuş. Biz de şu an klandan atıldık. Anka kasası gelmiş bu arada. Vay bu da güzelmiş ha. Kanadı falan güzelmiş. Neyse. Hemen kasaları açalım. Gerek yok. Bence kasa açıp duruyoruz her zaman. Gerek yok. Zaten bir şey çıkmıyor. O yüzden hemen rütbe ile alakalı bilgilendirmeye geçmek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar slash rütbe yazdığımızda gelen buradaki bilgilendirme metninde sizden ne istediğini burada görebiliyor. Şu an ben de alınan hasarım 2000 olmasını, 5 tane oyuncu öldürmemi ve öldürülen canavar sayımında 1500 olması kalmış. Tutulan balık veyahut da yapılan eşyalarımız hayli hayli yetiyor. Gidilen yol zaten rahat rahat yapılıyor. Dediğim gibi genelde rütbedeki sorunlardan biri benim için arkadaşlar aktiflikti. Ben de uzun süre AFK kaldığım için şu an aktiflik sorun değil. Öldürmeyi zaten az sonra Bekir'le yapacağız. Bekir'in de 3 tane öldürmeye ihtiyacı varmış. Yani elfiz şu an biz. Jötnar oluruz. Bırakırsak eğer. Eğer geri dönersek de bilmiyorum gençler bir şey yapar mıyız? Yani şu şekilde açıklayayım. Yenilik illaki gelecektir. Yenilik geldikten sonra da arada atarız videoları. O manada söyleyeyim. Şu anki tek sorunum benim 1500 tane canavar öldürmek. Çünkü şu an daha 978 tane öldürmüşüz. İlk önce bence şu elimizdeki fazlalıklardan bir kurtulalım. O yüzden bir ormana gideyim. Ben onları bir ayarlayıp geleyim. Gençler şu an ormanda bir yere geldik.
Tam set değil.
Bununla karşılaştık da bunu fethetmişler gibi görünüyor. Biz şu an sadece Bekir'le birbirimizi öldüreceğiz. Set benim üzerimde ya. Setim gitmez değil mi? Ne giderse de senden alırız.
Gitmiyor değil.
Bekir senin 3 tane olduğu için sen beni öldürmeye başla abi. Son kez de öldürdüğümüzde öldürme görevi bitmiş olacak. Canavar öldüreceğiz bol bol. Bu arada bu inşallah illegal değildir, doğru mu?
Değil ya.
İyi. Kafana bir tane attığımda 22 yazdı ama 9 canı gitti, o da var. 23 yazıyor. Ha, öldü gerçekten. Şimdi Bekir buraya gelsin, ben eşyalar vereyim. Ondan sonra ayarlayalım. Gençler madene girdik. Şu anki şeyimiz hasar almak artı mob öldürmek oldu. Çünkü slash rütbe dediğimizde gördüğünüz gibi 440 filan hasar alacağız. 521 tane de mob öldüreceğiz. Tabi bunu bu videoda yapabilir miyiz? Yapamayız. Ama şu şekilde bir açıklama yapmak istiyorum. Yani rütbe atlamak için tek yapmanız gereken aslında oyunda Bir saat kasılıp geri kalan 10 saat AFK kalmak gibi bir şey. Ha, siz de oyunu sevip de şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Mesela bizim Mert'te şöyle bir şey var. Mert burada bilgiydi. Oduna düşmüş herhalde ama. Oynamayı severseniz hem para kasarsınız arkadaşlar, hem de burada kasılırken saat de kasmış olursunuz. O da ayrı bir konu. Ona bir şey diyemem. O da sizin bileceğiniz bir şey. Biz fazla buraya giremediğimiz için ben AFK bırakıyordum. Çok fazla serimiz olduğu için. İleriye gittik de zaten öldürmesi zorlaştığı için yine geri döneceğim ben. Bunlardan düşen madenci parası değil de öbür taraftan düşen madenci paraları da iyiydi aslında. Yani Mert de geldiyse biz bu taraftan gidelim. Mert şey var ya, şu Ragnar'dan sonra açılan bir yer var ya.
Neresi abi?
Şu direkt maden şekeri olarak düşüyor adamlardan. Mavi renkli zırhlar var.
Evet.
Onlar niye o kadar şey acı? Zor.
Bir fikrim yok abi.
Sen onları öldürebiliyor musun?
Zar zor evet.
He, ben de benim gibi, ben de bayağı zor. O da burada kazan. Burada düşen şey de bayağı var. Madenci parası da iyi düşüyor da biraz zor ölüyorlar bunlar ya. Bu şekilde burada mob da kasabilirsiniz gençler aslında saat kasarken. O size kalmış bir şey yani. Ama dediğim gibi diğer başka sunucularda da oynuyorsanız AFK kalmak artık insan için daha mantıklı gelmeye başlıyor. Buraya geçen tek başımıza geldik, bir şey yapamadık. Bakalım bayım Bekir'le bir şey yapabilecek miyiz? Yine benim içimden geçerler burada da Bekir'e bir şey olmaz. Şeydeki gibi. Hypixel'de de öyle ya, sen benden sonra başladığın halde sen benden daha rahat savunman var ya. Ne bak la, iki kişi giriyoruz.
Evet abi <laughs>
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Yanılmıyor.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Kardeşim ölece.
Ya arada dayanıklılık kasıyordum abi burada.
Nasıl?
Aralarında AFK bırakıyordum 5 tane mavi. Arada bir can iksir basıyordum o kadar.
Ben hemen ölüyorum. Sen nasıl o kadar AFK bırakıyorsun?
Bilmem savunmam 10 benim.
Benim savunma kaç? Tab'dan bakıyor değil mi? Dayanıklılık 22.
Yok şey dayanıklılık 36.
<laughs> Sana kayısı attım. Bunların derinliklerinde ne var?
Ha can iksiri düşürdüm.
Büyücü vardı değil mi? Geçenlerde gittiydim.
Elmas yeri falan var. O büyücüler çok kanser abi ya.
Efsane oğlum, bana 2000 attılar lan, kaçamadım. Acımadılar.
Slow atıyorlar. Her iksirden var adamlarda.
Aynen öyle. Siz bana vurun, ben al şeyi yükselteyim bari.
Bir daha bunlar uzaktan da vuruyor. Öyle de bir sorun var.
Maviler mi?
Evet normal zombinin vuruş bilincinden vuramıyorlar.
Arkadaşlar şimdi şeyi yapıyoruz hem. Alınan hasar. O hasarı her türlü yapar zaten de savunmayı yükseltelim biraz. Saldırı yükseltmemiz lazım vesaire. İşte rütbe atlamak için bunlar lazım. O kadar uzadıya atlatmaya gerek yok aslında. Gençler bir videonun da sonuna gelelim. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.